Merhaba, merhaba, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine çok kısa bir e, ne nasıl yapılır Cyberpunk'ta videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz oyun çıkmadan önce sibernetik yani robot evcil hayvanlar olacağına dair söylenti vardı. Canlı e, evcil hayvanlar olacağına dair söylenti vardı. Ama uzun süredir oynuyorum, onunla ilgili pek bir şey bulamamıştım. Ancak şimdi bir evcil hayvan nasıl edinilir ve ne yapar onu bulabildim. E, bunu yapmanız için, sahip olmanız için sadece bir iki şeye ihtiyacınız var. Ondan önce şunu da eklemek istiyorum. Ee, çok kısa rehber videolar yayınlıyorum. Yani hepsini bir araya getirip canavar gibi böyle doldurup on beş dakikalık bir saniyede ver, yani bir dakikada verebileceğim bilgiyi on dakikada veren videolar yapmıyorum. Ee, o yüzden e, yani videonun tamamını izlerseniz neyin nasıl yapıldığını anlayacaksınız. Ama yaptığım bazı videoların altına hani zaten videoda anlattığım, yani bir dakika elli yedi saniyelik videoda anlattığım şeyleri soruyorsunuz. Elimden geldiğince yanıtlıyorum. Ancak Ee, bundan sonra yetişemeyebilirim yanıtlama konusunda. O yüzden sizlerden videoyu izlemenizi ve anlamanızı rica ediyorum. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şeylerden biri evimizin bulunduğu bölgeye gelmek. Şurada görüyorsunuz daire var. Bizim Night City'deki dairemiz. Onun bulunduğu yere gelmemiz gerekiyor. Daireye gelmemiz gerekiyor. Bu mega binaya. Ee, yerini bilmiyorsanız hemen şöyle göstereyim. Şu bölgede, kuzey bölgesinde ve yaklaştığınızda şu büyük bina. Burada zaten bir hızlı seyahat noktası var. Mega bina H on avlu diye. Oraya tıklayarak hemen gelebilirsiniz. Onun dışında geldikten sonra zaten daireniz burada. Daireyi biliyorsunuz. Girmişsinizdir yani quest'in başlarında. Hatta bir dakika. Şuraya bir heykelimi koyayım diyecektim. Koyamadım. Heh, koydum.
Well, well, well.
Scorpion'dan aldığım şey vardı. Panam'in kabilesindeki Scorpion'dan. O öldükten sonra onun Scorpion E, heykelini almıştım. Aksiyon figürünü, onu yerleştirdim. E, neyse lafı fazla uzatmayalım. Şimdi daireden çıktıktan sonra bir sola dönmeniz gerekiyor. Bu koridorun sonuna kadar gidiyorsunuz. Daha sonra burada sağa gideceksiniz. Sağa dönüyorsunuz. Zaten gidip dönebileceğiniz başka bir yön yok. Ne oluyor ya? Ha, kadın rahatsız ediyor. Halledelim. Bay bay kardeşim. Bay bay kardeşim. Bu hangi çeteden de acaba, merak ettim. Kaplan pençeleri, okey. Kimsenin de ruhu duymadı. Rica ederim, görüşürüz. Ee, bu soldan gittikten sonra geldiğimiz bu çöplüğün orada bir tane çip bulacaksınız. Çipin adı nedir? Biri kedi, e, kediyi besleyin. Biri kediyi beslesin. Her şeyi yer ama en çok tavuk seviyor. Pisi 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 deyin, koşarak gelir. Ondan sonra şurada bir tane kase görüyoruz. Bu kaseye kedi maması bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada da anlaştık bence. Kedi maması dediğimiz şey e, yaygın bulunabilen bir malzeme. Zaten sağdan soldan topluyorsanız yiyecek falan, ki atlamanızı önermem, her şekilde toplayın. Kedi maması bulabilirsiniz. Ben de üç tane birikmiş mesela şu an. Hemen buraya F'e basarak, F'ye basarak bir kedi maması koydum. Pis, pis, Ama gelmedi. Hani pis pisi deyince gelecekti. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi yapmamız gereken şey kediyi almak için yatağımıza yatmak. Bu yatma pozisyonu da ne dalga konusu oldu Cyberpunk'ta ya. Yatağa yan yatıyor ya. Hani yastık oradayken bu tarafa dönüp yatıyor ya. Bununla çok dalga geçiyor ve hala e, düzeltmedi C D P R. Evet, güzel bir uyku uh, çektik. Şimdi bir kalktık. Hadi bakalım. Yaşlı Scorpion da güzel oldu vallahi oraya. Evin içine bir şeyler ekleyebiliyorsunuz ama eminim ileriki patchlerde daha çok şey gelecektir. Şimdi yine çıktım ben. Ee, evimden, dairemden. Aa! Miau.
Look, hey look. See that?
Nasıl heyecanlandı Johnny. Gördüm gördüm. Ne yapıyorsun sen? Yeminimi yiyorsun. Bir sürü hamam böceği de var ama gel bakayım. Tatlı kedicik. Tatlı kedicik. Tüyü yok ama.
Well, there it is.
Yine de hiç hayvan göremediğim bir e, çağda böyle bir şey bulmak hoşuma gidiyor. Johnny'nin de hoşuna gidiyor kedi. Kedimiz için burada bir yem kabı var zaten. Hem suluğu hem yemi yemliği var. Ee, şu ana kadar beslemem gerekiyor mu? Ayrıca kedi maması getirmem gerekiyor mu bilmiyorum ama e, anladığım kadarıyla dekorasyon olarak şu an evimde bulunuyor. Umarım bu video işinize yarar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.